Vado T V'ye hoş geldiniz. Sizlerle bugün hem sizinle yani öğrencilerimizle hem de öğretmenlerimizle verimli çalışmayla alakalı bir birkaç röportaj yapacağız. Öncelikle adınız nedir?
Tabii.
Hoş geldiniz yeniden. Siz isterseniz hemen sorularımıza geçelim.
Evet.
Sizin bir programınız var mı? Var ise bu programınızı nasıl oluşturdunuz?
Evet, benim bir programım var. Bu programı e, günlük saatlerime ve çalışabileceğim kadarıyla e, dershanedeki rehber hocamla birlikte oluşturdum. Bu programı düzenli olarak e, oluşturduğum, e, oluşturuyorum ve e, gayet de güzel geçiyor.
Peki verimli çalışmak için yöntemleriniz nelerdir? Bu yöntemleri nasıl keşfettiniz?
E, bu yöntemler e, rehber hocamla tekrar birlikte e, birlikte oluşturdum. Deneme sonuçlarıma göre birlikte baktık. Kötü derslerime daha çok ağırlık verdim. Ve bu derslerle ilgili e, kötü olduğum kazanımları tekrar e, çalışarak bunları tekrar e, ilgili sorularla pekiştirdim.
Arkadaşlarına nasıl verimli çalışmalarını önerirsin?
Ben genellikle tek başıma ders çalışırım ve ortamımda genellikle kimse bulunmaz. E, Ders çalışırken etrafımda herhangi bir yiyecek, içecek falan olduğunda dikkatim dağılır. Genellikle onlarla ilgilenirim. O yüzden ort- bulunduğum ortamda genellikle yiyecek ve içecekler bulunmaz.
Çalıştığın ortamı hazırlarken nelere dikkat edersin?
Evet, çalıştığım ortamda genellikle kimse bulunmaz. Tekrar dediğim gibi az önceki cevaplarımı tekrar diyor, e, diyorum ve e, ortamında herhangi bir şey bulunmaz. Yiyecek, içecek, e, kişi ve ses fazla olmaz. Olsa bile yani tam odaklandığım için ve kitap genellikle kitap okuduğum için odaklanmam e, gayet iyidir. Bu yüzden ortamım genellikle sessiz oluyor.
Verimli çalışmanın okul başarısına ne gibi başarı katkıları oldu?
E, düzenli çalışmazsak eğer e, genellikle e, bir gün fazla bir gün az çözdüğümüzde bunun herhangi bir başarıya etkisi olmuyor. Eğer düzenli çalıştığımızda ve verimli çalıştığımızda ise o konuyu gayet de iyi anlarız ve e, o konuyla ilgili sorular çözdüğümüzde de e, konunun daha iyi olduğunu e, kavramış oluruz. Eğer soru çözmeden sadece konuya bakarsak sorunun, konunun zor olduğunu düşünürüz ama sorulara geçtiğimizde soru tarzlarının çoğunu öğreniriz ve denemelerde genellikle iyi sonuçlar elde ederiz.
Motivasyonunu nasıl yüksek tutuyorsun?
Ve ben motivasyonumu genellikle deneme sonuçlarıma bakarak arttırıyorum. Düşüşler olduğunda, düşüşler olduğunda bile e, tekrar yükseltebileceğimi düşünüyorum. Mesela yedinci sınıfta ilk deneme sonucum üç yüz seksen üçtü. Sonrasında dört yüz altmış dörtle tamamladım. Bunları falan düşünerek e, e, gayet de başarılı olacağımı düşünüyorum ve böylelikle motivasyonumu arttırabiliyorum.
Odaklanamadığında bu durumu düzeltmek için ne yapıyorsun?
Ben odaklan, odaklanamadığımda genellikle çalışmamı bırakırım. Çünkü odaklanamadığımda o konuyu artık hiç anlayamayacağımı düşünürüm. Bu yüzden böyle kötü de, düşüncelere yer vermemek için çalışmamı bırakır ve mutlu olacağım şeylerle ilgilenmek, ilgilenmeye başlarım. Bu yüzden de mutlu motivasyonumu arttırmak için yapamadığım şeyleri bırakır, iyi şeylere geçerim.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün verimli çalışmayla ilgili Zeynep İpek ile beraber bir program yapacağız. Karşınızda Zeynep İpek. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz sorularımıza başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlarına nasıl verimli çalışmalarını önerirsin?
Ee, arkadaşlarıma bugünden başarılarına adım atmalarını isterim. Ee, başarıya ulaşmak için çabalamalarını isterim. Ee, çünkü başarı zor bir hedef. Aslında başarı bir hedeftir. Hedefe ulaşmak için bir sürü e, yardım, yardımınıza ihtiyaç duyacak kişiler vardır. Bunlardan başlıca öğretmenleriniz vardır.
Peki ya verimli çalışmanın okul başarısına ne gibi katkıları oldu?
Ee, mesela okul başarılarında büyük bir katkısı olabilir. Ee, genellikle yaptığımız denemelerde e, başarıya ulaşmak için her zaman çabalarız. E, birinci olayım mı, ikinci olayım mı? E, bunları düşünürüz. E, ama aslında birinci olmanın yolu çok kolay. E, sen düzenli çalışırsan, verimli çalışırsan e, başarıya ulaşabilirsin.
Senin bir programın var mı? Var ise programını nasıl oluşturdun?
E, benim bir programım var. E, bu programım günlük vakitler ve saatlerle ilgili. E, bunlar e, bunu bana bir öğretmenim tasarlamıştı. Buna göre her gün ödev, ödevlerimi ve e, çalışmalarımı yapıyorum.
Peki ya motivasyonunu nasıl yüksek tutuyorsun?
E, motivasyonumu genellikle çevremde düzeltiyorum. E, çünkü çevremde bir sorun olursa o benim başarımı etkileyebilir. E, genellikle başı, e, çevrem e, düzgün olması benim için çok önemli. E, düzgün olmazsa başı, başarım, motivasyonum düşük olur. Yüksek tutmam için de başarı, çevremin iyi olması lazımdır.
Odaklanmadığında bu durumu düzeltmek için ne yapıyorsun?
E, öncelikle sakin kafayla düşünüyorum. E, sonra düşündükten sonra biraz bekliyorum. Sonra o yine orada bir plan kuruyorum. Sonra e, motivasyonuma devam ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoş geldiniz. Bugün okulumuzun öğrencilerinden biri olan Havin Soylu ile bir röportaj yapacağız. Karşınızda Havin Soylu.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Hoş buldum. Sorulara başlayalım mı?
Başlayalım.
Senin bir programın var mı? Var ise programını nasıl oluşturdun?
Evet var. Hocalarımın verdiği çalışma programı sayesinde her gün bir sözel bir sayısal ders olarak oluşturdum program.
Verimli çalışmak için senin yöntemlerin nelerdir? Bu yöntemleri nasıl keşfettin?
Ee, her gün e, okuldan eve geldiğimde ilk önce birazcık dinleniyorum. Sonra o gün işlediğimiz derslere bakıyorum. Derslerde e, en önemlilerine bakıyorum. Öyle çalışıyorum.
Arkadaşlarına nasıl verimli çalışmalarını önerirsin?
Ee, onlara e, ilk öncelikle kendine sessiz bir ortam oluşturmalarını e, öneriyorum. E, ve dikkat dağıtıcıları e, ortamdan kaldırmalarını öneriyorum.
Çalıştığın ortamı hazırlarken nelere dikkat edersin?
Sessiz, düzenli ve sade olmasına dikkat edin.
Verimli çalışmanın okul başarısına ne gibi katkıları oldu?
Derslerimde daha başarılı oldum ve özgüvenim arttı.
Motivasyonunu nasıl yüksek tutuyorsun?
Kendimi küçük ödüllerle motive ediyorum. Ee, öyle motivasyonum yükseliyor.
Odaklanamadığında bu durumu düzeltmek için ne yapıyorsun?
Ya konu değiştiriyorum e, ya da birazcık dinleniyorum.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır.
Teşekkürler.